Herkese selamlar arkadaşlar. Arkamda ne olduğunu tabii ki de başlıktan biliyorsunuz ama tam olarak görselini görmediniz. Arkamda bence değeri tam tamına on milyon dolar olan bir kale var. Ciddiyim yani. Bayağı değerli bir şey çünkü bayağı bir emek verdim. O zaman döneyim yavaştan. Evet. Uzunluğu bu kadar. Kaça kaç olduğunu zaten ekrana yazmışımdır şimdi. Şimdi yavaştan gezelim o zaman en iyisi arkadaşlar. Şöyle surlarımız var. Klasik kalede olduğu gibi. Şöyle merdivenlerimiz var çıkan yukarı. Merdivenlere de cidden bayağı bir emek verdim. Bu yapıyı yaparken arkadaşlar omuzum falan her yerim tutuldu. İçi bu şekilde, buralara arkadaşlar ticaret yolu vesaire vesaire bir şeyler yapacağız. Sonra köy olacak yani, bu taraf köy, ortadan ticaret yolu geçecek ya da etrafın ticaret yolu dolanacak. Onu da bir sonraki bölümlerde yaptıktan sonra gösteririm arkadaşlar. dört tane gördüğünüz gibi kulesi var. dört tane. Daha kapısını falan yapmadım arkadaşlar. Onları da bir sonraki videoda gösteririm. Şimdi videoda aceleye geldi biraz. Yani benim gözümde bunun değeri on milyon dolar. Ciddi anlamda yani çok emek verdim arkadaşlar. İki gün sürdü bunu yapmak. Sabah kalktım, sabah da uğraştım, akşam da uğraştım. Ve büyük bir alan. Zaten ekrana yazmıştım kaça kaç olduğunu. Tekrar bir ekrana gelsin. Yani bu kadara bu kadarlık bir alanı çevirmek zor arkadaşlar. Yani emek isteyen bir şey bildiğiniz gibi. Sunucunun linkini açıklama kısmına koyarım arkadaşlar. Açıklama kısmına koyamıyoruz daha doğrusu, yanlış söyledim, kusura bakmayın. Sunucunun linkini arkadaşlar yorumlar kısmına sabitlerim arkadaşlar. Kalede uzaktan bu şekilde görünüyor. Birazcık da yükseleyim sizin için. Gördüğünüz gibi kalede bu şekilde gözüküyor yukarıdan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu video kısa oldu biliyorum. Abone olup like atarsanız sevinirim.